Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toca Life'da gece gizliden mağazada kalacağız. Ve yanımda sizce kim var? Tabii ki de kuzenim var.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar önceki videomuz ev turu videoydu. Bu sefer de böyle bir video çekmek için karar aldık ve bu sefer de kuzenimiz sizin için, sırf sizin için o kadar yoldan kuzenimin yanına gittim. Bu videoyu çekmek için. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Açılınca ben size geri dönüyorum. Evet arkadaşlar geldik şimdi. Hadi gel. Geldik. İlk çanta hazırlayacağız. Çantamız bu. Şimdi dikkat. <laughs> Küçük kuzenimin eşyaları çıktı içinden. Özürlü gitmiş içine koymuş kesin. <laughs> Şu an gülmekten çekmiyorum. Evet. <clears throat> Biraz sakin olacağım. Bir sussana, sen beni güldürüyorsun şu an. Evet. Şimdi yanımıza ne alacağız? Şu ışığı alalım yanımıza. Ne olur ne olmaz. Yok ya. Evet şimdi el şeyi çıkaralım. <laughs> El fenerini çıkaralım bari. Hiçbir şeyimiz yok ya. Fakir miyiz biz? <laughs> Şu büyüklerinden çıkaralım bari. Ay özür dilerim. Şu büyüklerinden iki tane çıkaralım. Evet. Şimdi şunları koyalım. İki tane. Başka bir şey gerekmiyor. Su içecek koyalım. Özür dilerim.
Evet ya.
Ben bunu içeceğim. Sen kendine bir şey koy. Evet.
Ben de şunu koymak isterim.
Tamam. Sen mi taşıyacaksın, ben mi taşıyacağım?
Ama ben bir şeyler...
Kıyafet almadık.
Evet, yanımıza kıyafet almadık.
Ama senin kıyafetin dışarı için uygun. Benimki uygun değil.
Hayır.
Tam değiştir. Benimkini giy, ben de seninkini giyeyim.
Hayır, öyle bir şey olmaz. Tabii ki de.
Sen ne giyeceksin?
Neyse ben neyse şöyle bir şey bir bakayım. Arkadaşlar yanlışlıkla küçük kuzenim girmiş şuraya bizden izinsiz.
Evet. İzinsiz oyunumuza giriyor tabii ki de. Onu mu giyeceğim? Arkadaşlar biz birbirimizin kıyafetlerini her zaman giyeriz. Ben de bunu giyeceğim. Hadi. Bir şey takacak mısın?
Ya da benim kıyafetimi versene sen. O giyersin.
Yok yok.
<laughs>
<laughs> Rabi'nin videomuz gidiyor bak.
Ama ben giyeceğim.
<laughs>
Şimdi takmak istersin.
Evet çok güzel oldu. Hayır bu güzel değil ama şu çok güzel. Ya podyuma mı gidiyoruz hadi.
Hayır. Hayır ama bir şeyler çık.
Alt üstte bir yerde kalacağız. Hadi.
Yine de iyi oldu.
Gidiyoruz.
Ah, bir dakika bir dakika. En önemli şeyimizi unuttuk ya biz. En önemli şeyimizi unuttuk.
Ne unuttuk?
Şuradaydı bir tane.
Ay bilmezsin. Görüşürüz ama bir dakika.
Hayır.
Bir evi kontrol edelim. Aa, ne olur ne. <gasps> Biz şey almadık ya, yanında Bilge yiyecek.
<gasps> Aç kalırız.
Evet.
Aynen. Aklıma iki getirdim.
Yemek çantası da hazırlamadık canım biz. Evet arkadaşlar, bence şu daha önemli diye.
Özürlü kuzenim gitti büyük şeyler getirdi. Çünkü dedi bir sürü koyalım ki aç kalmayalım.
Evet.
Pizza pizza. İnşallah sığmıyor.
Bence de.
<laughs>
Aa, pardon. O zaman daha büyük bir şey seçeceğiz. Arkadaşlar şu an kapatmamız lazım. Arkadaşlar çok bir sürü eşya seçtim ben ya.
Özürlü kuzenim tabii ki de böyle şeyler seçiyor. Genetik. Biz sen öyle geleceksin, ben de böyle geleceğim. Dur hadi gidiyoruz. Hop.
Görüşürüz.
Arkadaşlar açıldığında biz yine size geleceğiz.
Şimdi arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz geldik. Çok polisler yanımızda olduğu için biraz sessiz olacağız.
Salon. Arkadaşlar çok korkuyorum, o yüzden şaşırıyorum ne yapacağımı.
Evet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hadi gel biz gidelim en iyisi.
Evet ya.
Ay arkadaşlar zor kurtul. Bak ben sana dedim. Hadi üçüncü kata gidelim. Özür dileriz. Hadi gelsene oraya gel. Üçüncü kata gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Arkadaşlar gerçekten bayağı
Üçüncü kata gittiğimizde size yine beraber olacağız. Arkadaşlar geldi.
Sessiz ol. Burada çekim yapmak yasaktır. Özür dileriz, bilmiyorduk. Evet. Arkadaşlar şu an çekmemişlik gibi yapıyoruz. Özür dilerim. Geri.
Çok özür dileriz.
Ben de gideyim. Ay lan özür dilerim. Ben de gideyim alt katı kontrol edeyim. Evet arkadaşlar şu an yani gitti o da.
Uy, İkimiz de aynı tuvalete gireceğiz değil mi?
Yok iki tane var.
Hayır ya, ben sensiz yaşayamam.
İşte bekliyor. Birazdan akşam olacak arkadaşlar.
Hoppala. Gir ya.
Biz de gidiyoruz.
Gel.
Akşam olduğunda geliyoruz.
Ya.
İnşallah kimseler kalmamıştır. Evet arkadaşlar.
Ay bu tuvalet kokusundan öldüm ya ben. Ay.
Bu ne ya? Çok kötüydü koku.
Ay.
Ay gel ya.
Ay. Ay bir yerde oturalım ya, bir ışığı da açalım.
Şimdi bekle.
Şu ışıkları
Aç al eline ışık.
Ay.
Ay.
Açsana.
Şu eşyalarım şurada kalsın, biz bir gezinelim.
Bir de şurayı açalım bir. Ah. Bir fener daha varmış.
Ya bir dakika bir dakika.
Lan ne yapıyorsun?
Ya benim eşyalarım hepsi boka bulandı.
Ay benimki temizdi. Seninki en azından pismiş.
Of boş ver.
Hadi.
Zaten eve gittiğimde değiştiririm 2 dakikaya.
Aynen. Şimdi arkadaşlar biz ne için burada kalıyoruz? Tabii ki de bir şeyler almak için. Tabii ki de hırsızlık yapmak için. Evet şimdi.
Hadi ya ben geziniyorum.
Bekle. Bekle.
Ay.
Tabii ki de gidiyor. Ya ben.
Gel bir. Ha.
Hadi ya.
Ya eşyalar bıraksana orada, zaten kimse yok.
Hadi gel. Hayır yiyeceğim. Biz niye eşya getirdik? Hadi başlayalım.
Ya.
Burada da ama ışıkları açacağız. Açalım. Bir de ışık. Evet bu olsun. Ya ışık. Her yerinkini aç. Çok boş duruyorlar ışıksız. Lan bu yemek peşinde, gel buraya.
Ya yemeğim gitti.
Lan.
Neyse şu ışıklar çalışsın.
Işık ışık biraz. Evet. Ya çok aydınlatmıyor burayı. Hi. Şunları kapat, kokusundan öldüm.
Evet ya. İnsan geberiyor bu pisle.
Evet. Hoppa.
Ya şu kamerayı sen görmüyor musun?
Arkadaşlar
Arkadaşlar kamera var. Ama neyse benim gözüm kapalı zaten beni görmeleri mümkün değil ya.
kamera var ama biz hiç sıkıntı etmedik. Çünkü her elektrik kapanınca tabii ki de kameraların şeyleri de kapanıyor. Evet.
Of bu yemeği yemeyeceğim ya.
Şu an evet gel ben dondurmayacağım. Şu ışıkları bırakacağım çünkü zaten artık açtık tamamını.
Ben doyamıyorum ama.
Açsana ışıkları. Aman içemiyorum.
<laughs> Aa, niye ışıklar kapandı be? Allah Allah. Ne ışık kapandı?
Ben ne bileyim.
Bir bakalım mı? Ya birisi mi var yoksa? Tövbe bismillah ya.
Kim olacak Allah için?
Ya ne bilelim her an bir yer. <gasps> Bir ses ya deli ya. Arka...
Hı, çok eğlenceli. Bir bekle, bir bekle.
Hı. Ne oldu ya?
Bir ses geldi. Bir gel bakalım.
Gerçekten mi?
Korkuyorum.
Kızım.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Gelin buraya. Cezanızı ödeteceğim size.
Ya arkadaşlar yakaladık.
Arkadaşlar görüşürüz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Son.
Eğlenceli oldu.